Yeşu üçüncü Bölüm. Sabah erkenden kalkan Yeşu, bütün İsrail halkıyla birlikte Şitim'den yola çıkıp Şeria Irmağı'na kadar geldi. Irmağı geçmeden orada konakladılar. Üçüncü günün sonunda ordugahı baştan başa geçen görevliler, halka, Levili kâhinlerin Tanrınız Rabbin antlaşma sandığını yüklendiklerini gördüğünüzde siz de yerinizden kalkıp sandığı izleyin diye buyurdular. Böylece hangi yöne gideceğimizi bileceksiniz. Çünkü daha önce bu yoldan hiç geçmediniz. Ama antlaşma sandığına yaklaşmayın. Sandıkla aranızda iki bin arşın kadar bir aralık kalsın. Yeşu halka, "Kendinizi kutsayın" dedi. Çünkü Rab yarın aranızda mucizeler yaratacak. Yeşu kâhinlere, "Antlaşma sandığını yüklenip halkın önüne geçin" dedi. Böylece kâhinler sandığı yüklenip halkın önünde yürümeye başladılar. Bu arada Rab Yeşu'ya şöyle dedi: "Musa ile birlikte olduğum gibi seninle de birlikte olduğumu anlamaları için bugün seni bütün İsrail halkının gözünde yüceltmeye başlayacağım. Antlaşma sandığını taşıyan kâhinlere, Şeria ırmağının kıyısına varınca suda biraz ilerleyip durun diye buyruk ver. Yeşu, İsrail halkına, "Yaklaşın, Tanrınız Rabbin söylediklerini dinleyin" dedikten sonra ekledi: "Yaşayan Tanrı'nın aranızda olduğunu Kenan, Hitit, Hiv, Periz, Girgaş, Amor ve Yevus halklarını kesinlikle önünüzden süreceğini şundan anlayacaksınız. Bütün yeryüzünün egemenine ait olan antlaşma sandığı sizden önce Şeria ırmağını geçecek. Şimdi her oymaktan bir kişi olmak üzere İsrail oymaklarından kendinize on iki adam seçin. Bütün yeryüzünün egemeni Rabbin antlaşma sandığını taşıyan kahinlerin ayakları Şeria ırmağının sularına değer değmez, yukarıdan aşağıya akan sular kesilip bir yığın halinde birikecek. Halk Şeria ırmağını geçmek üzere konakladığı yerden yola çıktı. Antlaşma sandığını taşıyan kahinler önden gidiyorlardı. Sandığı taşıyan kahinler ırmağın kıyısına varıp suya ayak bastıklarında, Şeria ırmağı ekin biçme zamanında kabarır, kıyılarını basar. Ta yukarıdan gelen sular durdu, çok uzaklarda Seratan yakınında bulunan Adam kentinde bir yığın halinde yükselmeye başladı. Öyle ki Arava, Lut gölüne akan sular tümüyle kesildi. Halk Eriha'nın karşısından ırmağa geçti. Rabbin antlaşma sandığını taşıyan kahinler, halkın tamamı ırmağa geçinceye dek kurumuş ırmak yatağının ortasında kıpırdamadan durdular. Böylece bütün İsrail halkı kurumuş ırmak yatağından geçti.